Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Metin. Bu videomuzda uyurken bile para kazanabileceğiniz çok güzel bir yöntemi sizlerle paylaşıyor olacağım. Tekrardan selamlar. Girişte de bahsetmiş olduğum gibi bu videomuzda Binance'de stake işlemlerinizi nasıl gerçekleştirebileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk olarak biraz stake kavramına değinmek istiyorum. Anlamına baktığımız zaman kripto paralarınızı cüzdanınızda belirli bir süre kilitleyip harcamadan veya transfer etmeden tutma işlemi olarak tanımlayabiliriz. Kilitlemiş olduğunuz bir kripto paralardan belirli bir miktarda ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Stake işlemi yapabilmeniz için elbette ki ilk olarak Binance borsasında bir üyeliğiniz olması gerekiyor. Eğer Binance'de bir üyeliğiniz yoksa arkadaşlar açıklamalar kısmında bizim komisyon indirimli referans linkimiz yer alıyor. Hemen oradan da kolaylıkla Binance borsasında üye olabilirsiniz. Şimdi stake işlemini nasıl yapacağınıza bakacak olursak hemen bu üst kısımda yer alan banner'a geldiğimiz zaman kazan kısmı yer alıyor arkadaşlar. Burada yer alan yöntemlerin hepsi aslında bir nevi staking, ancak biz Binance Earn'ü inceleyeceğiz direkt olarak. Binance Earn'e girdiğimiz zaman bu şekilde bir sayfa bizleri karşılıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi stake yapabileceğiniz coinler yer alıyor. Ve bunun dışında genişlet dediğiniz zaman daha fazla coin yer alıyor. Hemen sağ kısmında yıllık getiri oranları yer alıyor ve biraz daha sağ kısma geçtiğimiz zaman da burada ne kadar sürelik stake etmek istediğinizi seçebiliyorsunuz. Burada esnek 30, 60, 90 gün, 120 gün olan farklı stake yöntemleri yer alıyor arkadaşlar. Bunlara şimdi teker teker değineceğim. Arkadaşlar öncelikle bana kalırsa uzun vadeli bir yatırım yapıyorsanız, ben bu coin'in işte projesine güveniyorum, kesinlikle cüzdanımda tutarım, satmam dediğiniz bir coin varsa bu kısımda 30, 60, 90 günlük, 120 günlük stake işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten cüzdanınızda bu coin bulunacağı ve satmayacağınız için stake ederek de oradan belirli bir getiri oranına sahip olabilirsiniz. Örneğin Axie Infinity'nin kendi coin'i olan Axis'e baktığımız zaman arkadaşlar yıllık getiri oranı %45'lik bir yıllık getiri oranı varmış arkadaşlar. Buradan katıl dediğiniz zaman da istediğiniz miktarı giriyorsunuz arkadaşlar ve hangi sürede stake etmek istediğinizi seçiyorsunuz. Burada miktarı giriyorsunuz ve burayı okudum ve kabul ediyorumu tıklayıp onayladığınız zaman arkadaşlar stake işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Önemli olan kısım şu arkadaşlar, burada 90 gün boyunca bu paranızın kilitli bir şekilde kalması gerekiyor. Bu coin ne kadar düşerse düşsün veya bir acil bir işiniz olursa olsun, eğer bu coin'i 89. günde dahi olmuş olsa bozarsanız herhangi bir getiriye sahip olamazsınız arkadaşlar. Bunu ilk baştan belirtmiş olayım. Getiri oranları en son gün yatıyor. Yani sizin bu stake işleminiz bittikten sonraki zamanda ödülünüz yatmış olacak arkadaşlar. Süreli getiriler bu şekildeydi. Genel olarak burada zaten ne zaman başladınız, ne zaman bitti, ödülünüzün ne zaman yatacağı vesaire yer alıyor olacak. Buraya miktar girdiğiniz zaman da tahmini getirinin ne kadar olacağını size hızlı bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde stake işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada önemli olan detay şu, az önce de belirtmiş olduğum gibi ben risk almak istemiyorum. Zaten bu coin'i cüzdanımda tutacağım. Az da olsa bana para kazandırsın, stake'ten de bir miktarda kazanmış olayım diyorsanız bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ancak bu coin'in fiyatı düşerse Hani stake'ten kazandığınız paranın çok da bir önemi kalmamış olabilir arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten güvendiğiniz yatırımlarınız için süreli staking'i kullanabilirsiniz. Şimdi esnek staking'e geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi esnek olarak da farklı stake yöntemleri yer alıyor. USDT'den örnek vereceğim arkadaşlar. USDT'yi zaten herkes cüzdanında elbette ki tutuyordur. Alım satımlar için kullanıyoruz. Bunun dışında örneğin güncel hayatınızda, reel hayatınızda bir işiniz olduğu zaman da çekmeniz gerekebilir. USDT'yi o yüzden esnek bir şekilde stake etmeniz sizler için mantıklı olacaktır arkadaşlar. Ödülünüz her günün sonunda gece saat 3'te sizlere dağıtılıyor. Dilediğiniz miktarını da bozabiliyorsunuz. Hani kazandığınız parayı zaten geri alma ihtimalleri yok. Cüzdanınızda o zamana kadar stake etmiş olduğunuz coinlerin günlük olarak getirisi sizlere yansımış oluyor arkadaşlar. Özellikle USDT için mantıklı bir yatırım yöntemi olduğunu düşünüyorum. Örneğin 1000 dolarlık bir stake işlemi gerçekleştirirseniz size getiri oranı gün başına per day diyor. 0.15 dolarlık bir getiri oranı olacakmış arkadaşlar. 1000 dolar yatırdığınız takdirde her gün bu kadar miktarda bir getiri sizlere sağlayacak. Genel olarak stake ile ilgili anlatacaklarım benim bunlar da arkadaşlar. Sizler de stake işlemlerinizi bu şekilde gerçekleştirerek çok yüksek meblağlarda olmasa bile sadece stake ederek, kilitleyerek yatırımlarınızda bu şekilde pasif gelir elde etmiş olursunuz.